Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu da Kaçar kanal, bu da Kaçar kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Ankaragücü maçını izleyeceğiz.
Konuşamıyorum amına koyayım. Sen bir sikim temsil edemezsin.
Maça başlamadan önce evet Aykut, ne düşünüyorsun?
Ee, bu e, ben İngilizce başlayayım, İngilizce takipçilerim için. Ee, go to the e, Ankaragücü Fenerbahçe e, start e, to football and
Ne diyeceğim oğlum, açık açık söyle, Türkçe konuş Allah Allah.
İngilizce takipçilerimizi. Neyse, bu maç arkadaşlar iki buçuk üst biter. Ee,
Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe alamaz, iki iki biter bu maç. Söyleyeceklerim bu kadar. Baş Fenerbahçe zaten gol bile atamayabilir. Ankaragücü yener.
Ben benim görüşüm e, dünkü Galatasaray galibiyetinden ötürü Fenerbahçe bu maçı biraz farklı alabilir. dört ila beş sıfır alabilir. Çünkü altı tane atacak gücümüz yok. Bir öyle bir forvetimiz yok çünkü.
beş tane var ama altı tane yok arkadaşlar.
Dediklerini bitti mi?
Evet, ben bitti zaten.
Evet arkadaşlar, maça başlayalım. Hadi lan.
Hadi lan.
Hadi orada.
Vurdu. Onu sikiyor. Vallahi arkadaşlar güzel vurdu. Zaten avuta gidecekti ama güzel vurdu. Sadece güzel vurdu.
Aynen, biraz avuta gidecekti. Az farkla hakikaten güzel vurdu yani. Ayağına hakim olan adam kendini belli ediyor zaten.
Öncesine de güzel pas atmıştı. Ata o başlattı, o bitirdi. Çocuk çok yetenekli ya. Keşke Galatasaray'da olsa.
Oğlum bence içeri giriyordu lan bu.
Tamam, kaleci kurtardı sonuçta. <laughs> Tamam.
Gidiyordu yani ama.
Onu sikiyor. Çizgiden çıktı vallahi.
Gitti.
Bir pozisyonda olur mu? Olmaz.
Hadi. Bir daha. Vur.
Yo yo out. Çok güzel pozisyon. Ankaragücü'nün savunma oyuncusu Musa Sow çizgiden çıkarttı.
Ne oldu? Bir şey var. Bir şeye itiraz ediyorlar.
Ya out oğlum ya.
Ya ya.
Çizgiyi geçmiş mi diye.
Ne ya? Öyle bir şey yok.
Ama korner verdi amına koyayım.
Tamam işte oğlum.
Korner mi o?
Korner.
Siktir dayı. Fener'e kollamaya başladı.
Bak bu sefer atacaklar. Bu sefer atacak hissediyorum Arda.
Daha da kol.
Oğlum bizim stoperlerin ayağı yanlış, bir de kafası.
Oğlum Fener şaka maka da ilk on dakika çok güzel başladı. Hiç beklemiyordum vallahi.
Ben anlamadım. Serdar Dursun'un ya forvete başlattı gibi.
Bence de orta saha olması lazım. Ben orta saha olacağını, oynatacağını düşünüyordum.
Çok güzel vurdu vallahi Arda.
Vallahi Arda çok iyi vurdu.
Helal olsun.
Helal olsun. Tebrik ederim o çocuğu. İnşallah e, sezon sonu Avrupa'ya gider. Fenerbahçe'de çürümez.
otuz beş milyon euroyu veren alır. Buradan Napoli'ye sesleniyorum.
<laughs> Olsun ya. Zaten bir o alıyor. Başka da alan yok amına.
Ama aldım ağlıyorlar yani adamlar. Bugüne kadar kötü bir oyuncu almadı bize.
Zaten iki tane aldı. <laughs>
Tamam işte.
Tamam. Bugüne kadar değil mi?
ikide iki yaptı.
Kral ya.
Fenerbahçe ne oldu böyle ya? Bir türlü atamıyor da atamıyor. Atamıyor da atamıyor.
Daha yeni tuvalete gittim. Amına koyayım direkten döndü. Amını sikim tuvalet.
He şeyi.
<laughs> Oğlum arkadaşlar onu çekemedik. Ben tuvaletteydim, bu su içiyordu amına koyayım. <laughs> Video araya gitti.
Hadi. Dur lan, bir yere inince bana bir şey oluyordu, gol mol gol.
Ananı sikeyim.
Gol!
Aa!
Ananı sikeyim ya.
Çabuk vallahi üç kişi çalmadı. Yavşağa bak amına, korktum Allah'ıma.
Ah be Arda, ah be Arda ya.
Ya vallahi üç kişi bir anda yere yatırdı. Helal olsun. Ama atamadı. Ayrıyeten de helal olsun.
Ya Valencia olsa var ya, içimde öyle bir şeyler geçiyordu ki Valencia olmadığı için Arda bir şey de diyemiyorum baba.
Yemin ederim. Ama abi adam kendi pozisyonu buldu ha. Ben Arda'yı yedirmem yani. Bir sevdiğim o var.
Ya Arda aslan var ya bir sıfır olacaktı ya.
Siktir git lan. Ben sandım iki sıfır bir anda oluyor.
Aha geliyor. Ananı sikeyim ya. Yeter artık amına koyacağım ya. Ulan bir Galatasaray'a bakıyor. altı tane atıyor. Biz daha bir tane atamıyor amına koyayım şunlara.
Olabilir, çok normal şeyler bunlar. Üzülmek lazım.
Bir de biz böyle mi şampiyon olacağız? Ne şampiyon olduk amına koyayım?
Olamazsın. Çünkü altı puan var amına koyayım. Bu maçı da kaybet dokuz puan. dokuz puan ne demek? Şey demek. üç hafta demek.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Onun sikeyim. Valla güzel attı. Bunu atamadı ama güzeldi.
Yani değişik bir oyuncu Arda ama <laughs>
Çok yetenekli oğlum. Ne değişik ne amına koyayım adam.
görmediğimiz için alışamıyoruz.
Süperstar.
Gariban gibi kaldık ortada.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim ya, direkten döndü yine. Vur. Baba işte Fener böyle bir şey bitiremiyor, bitiremiyor. Amına kodum bunu kaleye atamıyor kale.
Gale. Allah belanı versin var ya.
İki dakika uzatma verdi ya.
Ödüm koptu yemin ediyorum. Gol sandım ha.
Ya vallahi.
Abi ilk yarı bitsin amına koyayım ya. Sikerim ya. Bu, bu, bu psikoloji bana yeter yemin ediyorum. Amına iki dakika Fener maçını izledik, saçım beyazladı. Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. İkinci yarıya başlamak üzereyiz. Hatta başladık da sayılır. Evet Aykut, ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Ben maçın başına söylediğim gibi bu maç berabere bitecek sıfır sıfır.
iki iki dedim, berabere dün, ne alaka?
Aynı şey amına koyayım. Beraberlik oynar.
Vallahi ben Fenerbahçe bana bekleneni vermedi.
Gol olarak vermedim.
Anlamadım gitti yani. O kadar çok net pozisyon vardı. iki üç tane direkten patlayan topumuz var. Arda'nın çok net iki üç tane pozisyonu var. Bir şutu var. Atamıyor abi. Atamayacağız, sonra yiyeceğiz, sonra hiç atamayacağız, sonra yenileceğiz, sonra şampiyon olamayacağız.
Amına sanki yense şampiyon olacak. Amına koyayım ya.
Doğru söylüyorsun. Yani yensek de yenmezsek de pek fazla etkileyen bir şey yok.
En azından ikincilik diyor arkadaşlar. Ben onu anladım.
Ya atar ya Fenerbahçe bu maç.
Bence atamaz.
Beklentim var yani. Neyse, hadi başlayalım.
Geçelim arkadaşlar videomuza.
Lan İrfan hadi be.
Çık oğlum. Onu kim adam bomboşa yemin ederim.
Lan baba kapat lan, kapat.
Ver lan ver. Hadi oğlum. Dur. Bu amına kodumun çocuğu. Gol!
Ananı sikeyim ben seni ya.
Gol!
Dakika doksan'da yenilecek gol müydü?
Gol! Alisson! İşte bu!
Ya
İlk baş atamadı sandım. Gol be!
Ekranlara geliyor.
Onu arvadını be.
İşte Emre Mor
Allah'ım ya Rabbim ben seni yap.
Yemin ederim mükemmel bir gol.
topu aldı. Yerde kaldı.
Başım ağrıdı ya. Ya atamazsan böyle yersin işte ya.
Çok iyi çıktı.
Atamazsan yersin yersin. Kaç defa yaşayacağım bu olayı?
İlk müdahale yaptı. Kurtarış.
Ya aynı şeyi aynı yirmi defa izledim ya en son. Atamıyor atamıyor sonra yürü sonra maçı çeviremiyor.
Son golü. Bu sezon onuncu gol.
Vallahi İrfan Can kurtardı ama sekti top.
Ya altı ay sonra hiç kurtaramazdı ya.
Doğru. Altay'ın bir tane hakkı var.
Bak yoluna yedik golü.
Dakika seksen iki zaten. Bu saatten sonra maçı seksen çeviremez amına koyayım. En fazla bir bir. O da bir umut.
Dersen beraberlik alsan ne almazsan ne. Adamlar dokuz fark atmış oğlum. Yani senin şurada hani beraber kalmanın bir anlamı yok. Galibiyet alman lazım.
Aynen öyle. Verdi de golü. Fenerlere geçmiş olsun baba. Baba geçmiş olsun.
Crespo. Crespo Valencia'ya doğru. Enner Valencia.
Ya ben seni atacağın kafaya sokayım lan. Yeter artık yeter lan. Bir tane kaleye vurun ya.
Alioski yerden Emre'ye.
Kaleyi vurun ne amına koyayım ya.
Atakan kapattı.
Ya ya pas yapıyor beni deli ediyor ya bunlar.
Geliyor. Alioski ortayı
Siktir git amına koyayım.
Penaltı anasını sikip penaltı.
Amına koyduğumun dümbü. Penaltı bu.
Amına koyayım penaltı. Bir dakika penaltı oğlum adamı itiyor lan. İrfan'ı itiyor.
Allah belanı versin hiçbir şey yok amına koyayım ya.
Sarı kart da var aynen. Bak oğlum Allah belanı versin deme deme bak.
Amına koyayım penaltı mı bu?
Belanı verecek sonra.
Adam da böyle yapıyor lan. Elini kalktı amına siker vururum şimdi.
Bak izle izle.
Oğlum penaltı değil vallahi bak.
Ya en son sen Kerem maç bak izle.
Oğlum orada vuruyor. Bu böyle durmuş adam omzunu kalktı.
Bak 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 bak. Oğlum adamı itiyor itiyor.
O Allah için.
Havaya sıçramasını engelliyor.
Amına sokayım bu.
Lan ne oğlum üstüne geçiyor gömün Allah için ya. Sen de abartıyorsun Aykut yemin ederim.
Anasını sikeyim. İrfan Can'ın beş metre yukarısından gelen top.
Bak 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 izle bak.
Hava. Bak bak bak.
Bak İrfan'ı itiyor diyorum ben sana Allah'ım yarabbim.
Tamam itiyor amına sokayım itiyor ya. Bu pozisyon bir şey yok bak.
Ya ben niye o kadar telaş yaptım onu da bilmiyorum. Penaltı kazandık işini geçeni de penaltı muhtemelen de Valencia kullanacak. Kaçırıp kaçırmayacağım meşhur. Bari orada bir tane kırmızı kart çıksın lan.
Amına koyayım Valencia'da bu penaltıyı kaçıracak lan. Görürsünüz amına koyayım.
Vallahi kaçırırsa ağır söverim. Bak hakikaten söverim. Yani üzerine sövmekle bitirmem. Onun üzerine telefon numarasını bulurum. Evin adresini bulurum. Ya giderim onun yanına ya. Ona döverim oğlum ben. Öldürürüm lan onu hakikaten. Ya Fenerbahçe tarihinde hiç bu kadar penaltı alan bir oyuncu hatırlamıyorum ben. Alıp da hani kaçıran o kadar futbolcu hatırlamıyorum ya.
Yok ki. Doğru.
Kaç tane kaçırdı? dört beş tane kaçırdı lan herhalde. Ya sen özellikle Beşiktaş maçtan sonra kaçırdın ya.
Doğru.
Benim için bittin. Yani sen şu an penaltı kullandın gol atsan bile çok da sikimde.
Doğru.
Ne zaman çöksem atıyordu.
Dakika seksen yedi.
Anasını sikim kaçırayak lan. Bak görürsünüz kaçırayak amına koyayım.
İnşallah kaçırmaz ya.
İşaret geldi Enner Valencia.
Gol! Yastık o işte gitti oğlum.
Amına sokayım ya. Hiç beklemedim böyle gol atacağını. Allah çarpsın.
Henüz ben niye bu kadar sevindim bilmiyorum da.
bir bir. Baba sıkıntı yok. bir bir. Amına koyayım var ya, penaltı değil daha.
Baba şu an bizim Galatasaray'la sekiz puan aramızda fark var.
Ya sekiz sikerim amına koyayım. Sanki şampiyon oluyorsunuz ya.
Onlar olmaz.
Ya, ya yensen ne fayda edecek amına koyayım.
Baba bir gol daha atmanız lazım.
yirmi yedi gol.
Kaç dakika uzatma verecek lan?
beş dakika verir amına koyayım. beş dakika.
Böyle bakıyor.
Oyun.
beş dakika. beş dakikada sekiz sene sonra.
Alisson ve
Baba üç dakika kaldı. Amına koyayım taş patlasın yedi dakika.
Bak şimdi Ankara gücü nasıl amına koyayım, sabahtan beri saldır saldır duran Ankara gücüne bak şimdi.
Siksen çevir.
Nasıl yatacaklar.
Ya Teyas abi ne yapacağız amına koyayım?
Temponun yüksel pas Alioski'ye.
Amına koyayım ya. Bir tane gol atamadınız. on dakika uzatma verdi. Amını sikim. altı dakika geçti. Hala atamadınız ya.
Allah için on dakika on dakika mıydı amına koyayım? Ananı sikeyim. Vur! Hadi.
Ananı sikim vur.
Ananı sikeyim.
Gol! Gol gol. Crespo attı.
Amına arvadın amını sikeyim senin gibi adamın. Amına soktum bunu. Ananı amına sokayım kafayı yiyeceğim.
Tertemiz gol. Tertemiz gol.
Amına koyayım ya.
Baba Crespo'nun bir tane daha golü vardı. Hatırlayan hatırlar. O Galatasaray maçında attığı gol var ya. Aklıma o geldi.
Crespo.
Hay ananı arvadını sikim, şansını sikim amına koyayım ya.
iki bir. Ya amına koyayım hani bak sana ne söylüyorum burada.
Çıldıracağım ha, Allah'ım çıldıracağım ha, çıldıracağım ha.
Hakikaten bak. <laughs> Fenerbahçe'yi ben bu oyunu anlamıyorum. Baba senin atman için illa yemem mi lazım?
Ananı sikim. Yemin ederim direğe çarpaya sandım ha. Vallahi billahi amına koyayım.
Hakikaten öyle bir yavaş gitti ki tamam dedim bu gitti kurtaramaz.
Kulübeden gelenlerin ortaklığı.
Kaleci amına koy senin ya. Ya ya amına koyayım böyle ya. Allah çarpsın ya.
<laughs> Kaleci yerde topu arıyor.
Kaldırıyor Kadıköy'de.
Amına sikim ya. Offside, offside bir şey verin amına koyayım ya.
Ne offside oğlum, adam gitti çarptı, ondan sonra bir daha gitti vurdu gol oldu ya. Burada offside offside diyecek adam da yani varsa Galatasaraylı.
Oğlum maçı maçını iki iki dedim. Allah ya Rabbi inşallah bir gol daha atar Ankara Gücü.
Hakikaten. İnşallah olmaz ya. Lan baba yemeyin lan.
iki iki dedim ben.
Lan iki dakika dayanın lan.
Ay amına sokayım iki dakika kaldı zaten.
Bitir hoca.
Çık oğlum ya.
Bitir hoca.
Son pozisyon hadi oğlum be iki iki lan.
Baba bitir.
Yap ortanı amına koyayım, yap ortayı.
Kaptırın ona. Şey kaptırmayın.
Orta ceza sahasına.
Helal.
Amına sokayım ya.
At ileri baba. Yolla gitsin. Yolla gitsin. Bitti.
Ya senin gibi ortanın amına sokayım ya.
Ya önü bomboşken orta açmıyor amına koyayım.
iki, Ankaragücü bir.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Fenerbahçe'mizin iki birlik Ankaragücü üstünlüğüyle ee, Galatasaray'la puan farkını altıya indirmiş durumdayız.
Amına bir tane fırlatacağım ya.
Allah'ın izniyle Galatasaray bu sefer kaybedecek. Bakın bu sefer hakikaten kaybedecek.
Amına koyayım ya.
Şimdi evet, değerli dostum, değerli arkadaşım, değerli bir futbol sever.
Ya amına koyayım.
Bu maç hakkındaki düşüncelerini söyler misin?
Anasını sikim penaltı, penaltı penaltı değildi. Çok basitti yemin ederim. Yani verilecek penaltı değildi. Bu maç Fenerbahçe bir iki sıfır önde olsa vermeyecekti bu penaltı. Fenerbahçe geride olduğu için verdi.
Ne alakası var kardeş?
Ya seyirci baskısı, Fener geride.
Lan size soruyorum.
Amına koyayım.
Sizce İrfan'ın pozisyonu penaltı mı değil mi? Yorumlara yazın.
Allah için yorumlara yazın lan.
Bence bak bence penaltı. Neden penaltı? Adamı itiyorsun amına koyayım sen. Adamı ittiğin için adam sıçrayamıyor. Kafa vuramıyor. O adama faul diyorlar. Yani o pozisyona faul derler.
Amına sokayım tamam da kardeşim. İrfan
Ceza sahası işte olduğu için de penaltı diyorlar. Bu kadar babacığım.
Lan oğlum bu bak İrfan'a gelen ortaya bak. Bak şimdi bu ortada mı? Bak. Ben şimdi buna nasıl zıplayayım?
Bak.
Alakasız top amına koy bir kere.
Baba zıpla zıplama.
Bir de adam böyle durmuş.
Hayırdır amına.
Böyle yapmıyor ki. Amına koydum diyor, iteklemiyor.
Öyle yapıyor işte tam olarak.
Ya ben ben sana anlaşamam.
Ha, neyse tamam kardeş.
Çünkü
Tamam, lafı uzatmayalım, gerek de yok.
millet sana kanalize mi olsun?
Evet, kanalize olsun.
Siktir git amına koyayım ya.
<laughs> Şimdi diyeceğim bir şey yoksa
Yok abi vallahi billahi penaltı değildi amına koyayım.
bence Fenerbahçe şampiyonluk yarışını henüz bitirmedi. Bence şampiyon son haftalarda kendini belli edecektir. Ee, bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ya yorumlara da yazın penaltı mı değil mi?
Kendinize iyi bakın.
Allah için çok merak ediyorum ya.
Hakikaten onu yazın. Ben merak ettim şahsen. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.